Eğer takılmaya geldiysen okey ya, oturmaya geldiysen no way baby derim ben bye bye. Slide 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 buraya kay kay. Eğer takılmaya geldiysen okey ya, oturmaya geldiysen no way baby görürüm bye bye.
Alo Batu, ne yapıyorsun?
Bye bye.
Takılmaya geldiysen yes yes, kapılmaya geldiysen kovuldun. Çalışmaya başladım prenses, iki göğsünün arasında boğuldum. Yoruldum git gel git gel git. Dödünder fit ver fit ver fit. Let's go kero beat ver beat ver beat. Like hitler patlar hitler hit oh shit oh shit. Tak tak takılmaya geldiysen oley, oturmaya geldiysen no way. Change motor üstü iki jokey, verdim okey. Tak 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 takılmaya geldiysen oley, oturmaya geldiysen no way. Change motor üstü iki jokey, verdim okey.
Eğer takılmaya geldiysen okey ya, geldiysen no way baby derim hadi. Slide buraya kay kay. Eğer geldiysen okey ya, oturmaya geldiysen no way görürüm bye bye. Bye bye.
Daldım tüm olayların tam içine. Saat nasıl gelmiş gecenin üçüne. Kızları polisleri takmış peşine. Tüm bunların sorumlusu son bardak. Hayat zor, kafamda travmalar var. Ama sikleyemem çünkü param var. Kekem sardı fır fır sanatsal. Yazıyorum rap sözleri değil paragraf. Onu gördüm ve dedim artık kızlar dans etmeli her gece. Bana baktı ve beni yaktı. Gel beni mahvet, gel bana bebek. Araba Mustang değil Mercedes. Ama ciğerli, şoför giderli. Kasa basık gider sürterek. Diyorlar ah gençler bunlar biter mi? Aldım tüm olayların tam içine. Saat nasıl gelmiş gecenin üçüne. Kızları polisleri takmış peşine. Tüm bunların sorumlusu son bardak.
Ay küteler ötüyor pat pat pat. Benim money hep double up kat kat kat. Mahalle yanıyor block fucked up. Salmadım benim malları toptan kap. uh, Manitala dolmuş club çok hot. Don Julio'la dolmuş cup. Yeah, istiyorum girl non stop. Senin body'ni durmadan kız don't stop. G-Wagon geniş senin whip compact. Manita toxic kestim kontak. Dese on kat patlayamıyorum çok fat. Mami hoplat koca götünü hoplat. Şop yap cadde bostan. Zorlu da Chanel'i Dior'dan. Yetmez.